Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kanser hastası hayranı için harekete geçen Murat Boz, aldığı ölüm haberiyle maalesef kahroldu. Kendisini görmek isteyen kanser hastası hayranı Sıla'nın isteğini yerine getirmeye hazırlanan Murat Boz, aldığı ölüm haberiyle kahroldu. Sosyal medya hesabından yayınladığı videoda konuşmakta güçlük çeken Boz, hayatının vefat ettiğini belirterek "Beni görmek istediğinden bugün haberim oldu. Keşke daha önce haberim olsaydı, diyecek bir şey bulamıyorum" ifadelerini kullandı. Şarkılarının yanı sıra sık sık yaptığı yardımlarla gündeme gelen başarılı şarkıcı Murat Boz, kendisini görmek isteyen kanser hastası hayranı Sıla'nın hayalini gerçekleştirmek için harekete geçti. Genç kızın ailesine ulaşan Boz, hayranının ölüm haberiyle yıkıldı. Sıla'mız melek oldu. Buluşmak için hazırlık yaptığı hayranı Sıla'nın öldüğünü öğrenen Murat Boz, Instagram hesabından bir video yayınlayarak üzüntüsünü dile getirdi. Konuşmakta güçlük çeken şarkıcı, "Benim için çok zor bir video. Sıla'nın beni görmek istediğinden bugün haberim oldu. Annesiyle konuştum. Ben ulaştığımda yoğun bakıma girmişti. Sıla'mız melek oldu. Allah rahmet eylesin. Keşke daha önce haberim olsaydı, diyecek bir şey bulamıyorum" dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizler de depremzede Sıla'ya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.